Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için kapattım. Sizler için Mart ayına özel genel duygu durum falı olsun istedim. Artık Mart ayı videolarına başladık ve genel duygu durumla başladım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili terazi burçları. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben şöyle kartlarınızı karıştırıyorum efendim. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Hep söylüyorum, tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Yani çok daha gerçektir. Bu sebepten dolayı da kişiselde sadece ve sadece tarot bakıyorum. Ee, bunun da sebebi dediğim gibi tarotun bir enerji okuması olması. Ben de baktırmak isterim diyorsanız WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime girebilirsiniz sevgili terazi burçları. Evet, şimdi kartlarınızı çektim fakat önce kahveyle başlıyoruz her zaman olduğu gibi. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa Mart ayı genel duygu durum niyetiyle kapattığım fincanınızı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili teraziler. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle göz attıysanız şu içinizde bir çıban var. En çok dikkatimi o çekti. Hemen onunla başlamak istiyorum. Bir şüphe var içinizde sevgili terazi burçları. Birine karşı bir şüphe. Bakın bu hayatınızdaki insandan da şüphelenmek olabilir. Yani hayatınızda biri varsa e, onunla ilgili acaba beni aldatıyor mu şüphesi de olabilir. E, fakat e, böyle bir arkadaşınıza, bir dostunuza karşı da bir şüphe duyuyor olabilirsiniz. Yani benden bir şey mi saklıyor, benden bir şey mi gizliyor? Aileden birine karşı e, yine böyle bir şüphe olabilir. Neyse bu, neyle ilgiliyse ya da daha doğrusu kiminle ilgiliyse e, Mart ayında aydınlanıyor. Yani siz şüphe etmekte haklı mısınız, haksız mısınız? Net bir şekilde göreceksiniz sevgili terazi burçları. Bunu e, öncelikle söyleyeyim. Bu anlamda gözünüz aydın diyebilirim. E, sonuç sizin istediğiniz gibi mi çıkar onu <laughs> bilemem. Onu zaman gösterir. Ama dediğim gibi en azından bir rahatlayacaksınız. Yani hakikaten biri sizden bir şey saklıyor mu? Kendisiyle ilgili veya sizinle ilgili e, böyle var mı bazı sıkıntılar? Bunu net bir şekilde öğreneceksiniz diyebilirim Mart ayında. Bunun yanı sıra Bir, iki hatta üç e, farklı kişiden üç farklı güzel haberiniz var yine Mart ayında. Ee, sizinle ilgili bu haberler, e, yani mesela bir iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur, işsizsinizdir, oradan güzel bir haber almak gibi düşünebilirsiniz. Ee, işte bir atama bekliyorsunuzdur, öyle güzel haber almak gibi düşünebilirsiniz. Ee, bir iş kurmayı düşünüyorsunuzdur, işte bir ortaklık teklifi gelebilir. Yani e, sizinle birebir sizinle ilgili ya da okuyorsunuz okulda güzel şeyler olur, iyi notlar gelir gibi. Ee, birebir sizinle ilgili üç farklı haber var. Üçü de çok güzel. Gönlünüzden ne geçiyorsa olsun inşallah. Ben ilk aklıma gelen örnekleri verdim ama sizin için bambaşka şeyler de bekliyor olabilirsiniz. Dediğim gibi gönlünüzden ne geçiyorsa o olsun inşallah sevgili teraziler. Ee, ve bakın yakın geçmişte böyle yaşadığınız bir hayal kırıklığı varsa, biri sizi yanıltmış olabilir, e, işle ilgili bir hayal kırıklığı olabilir, ilişkide bir hayal kırıklığı olabilir. Yani neyle ilgili bir hayal kırıklığı yaşadıysanız o konuyla ilgili bir yeşerme durumu söz konusu yakın zamanda. Ya çok güzel. Ee, yani diyelim ki bir arkadaşım beni bir hayal kırıklığına uğrattı. Bir konuyla ilgili beni yarı yolda bıraktı. O konuyla ilgili, o yarı yolda bıraktığı konuyla ilgili çok daha güzel bir şey yaşamak gibi düşünün bunu. Ee, çok beğendim. Hayal kırıklığı yaşadığınız, yani kalbinizin kırıldığı noktada yeşermeler olacak Mart ayında. Ay çok sevindim sizler adına, gözünüz aydın diyebilirim. Bereketli bir ay olacak ayrıca sevgili terazi burçları. Her anlamda e, maddi manevi gerçekten böyle e, bir bereket durumu söz konusu. Bunu da çok beğendim. E, hatta bakın manevi anlamda da büyük bir bereket var. Bu çok büyük bir şans bence. Yani evet maddi anlamda bereket çok önemli ama manevi anlamda da e, bereketli olmak çok önemli, çok kıymetli. Mart ayı sizin için maddi manevi bereketli olacak gibi görünüyor efendim diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi ben genel bakımlarda ne diyordum? Hep bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki Kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Çünkü adı üzerinde bu genel bir açılım. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin sevgili teraziler. Ben bu hatırlatmayı yaparken tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Zaten hep bu noktada yaparım ki bu hatırlatmayı sizlerin de vaktinden çalmayayım. Ama artık bütün şekiller meydana çıktı. Bir kere şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Hane içinde, ev içinde e, böyle bazı huzursuzluklar olduysa, yani evliyseniz eşle, işte anneyle, babayla, kardeşle, evlatla, artık her kimle yaşıyorsanız, bazı huzursuzluklar yaşadıysanız yakın geçmişte ve yaşamaya devam ediyorsanız, Mart ayı ile birlikte, hatta böyle Mart'ın ya ilk haftasından sonra, ilk haftası yine bir tık böyle bir e, kargaşa olabilir ama ilk haftasından sonra anlaşma, uzlaşma, o huzursuzluğun bitmesi, e, o huzursuzluğu sonlandırmak için atılacak olan adımlar, belki bazı yapılacak olan anlaşmalar, aile içinde bazı anlaşmalar da yapabilirsiniz. Yani o e, huzursuzluk durumu dağılıyor. Söylemeye çalıştım aslında bu. İlk haftasıyla birlikte huzursuzluk dağılıyor ve keyifli günler, daha keyifli günler inşallah sizi bekliyor. Yine kocaman bir kısmet var burada hane üzerinde. Bu birebir sizinle ilgili olmayabilir. Belki e, haneden başka biriyle ilgili büyük bir kısmet var ama bütün haneyi ilgilendirecek türden. Yani evde bir bekar vardır, onunla ilgili bir e, büyük bir kısmet olur. Evde bir işsiz vardır, o çok iyi bir iş teklifi alır e, gibi düşünebilirsiniz. Birebir sizinle ilgili de olabilir ama haneden birileriyle ilgili de olabilir ama bütün haneyi ilgilendiriyor. Yani bu kısmet sizinle ilgiliyse de bütün aileyi ilgilendirecek. Başka biriyle ilgiliyse de yine sizi de olumlu ve pozitif anlamda etkileyecek sevgili terazi burçları. Bunu da çok beğendim. Yazışmalar var, yazı yoluyla uzlaşmalar var. Böyle belki eski bir dosttan alacağınız bir mesaj, böyle dargınlık yaşadığınız birinden alacağınız yine yazı yoluyla alacağınız bir özür mesajı. Bu da çok güzel çıkmış. Böyle durumlar var. Ve bir seyahat planı varsa, yani tatilde olabilir, aile ziyareti de olabilir. Belki aileniz başka bir şehirde, siz başka bir şehirdesiniz. Öyle bir şey de olabilir, iş seyahati olabilir. Yani böyle yolla ilgili, seyahatle ilgili planlarınız varsa yine e, Mart ayında bu konuyla ilgili destekleniyorsunuz diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten e, beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin.
Şimdi gelelim asıl meselemize. Hep söylediğim gibi asıl beni ilgilendiren şey burası. Çünkü tarot dediğim gibi bir fal değil, bir enerji okuması. E, kartların ne söyleyeceğini size elbette çok merak ediyorum. Fakat kartları açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum efendim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü hep söylüyorum, en büyük motivasyonu sizlerin beğeni ve yorumlarından alıyorum. Yani bu videoların devamını hazırlarken en büyük desteğim beğenileriniz efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi bu video sayesinde ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açın. Çünkü sık sık canlı yayınlar yapmaya başladım. Bu yayınları kaçırmanızı istemiyorum sevgili teraziler. Şimdi kartlar bize ne anlatıyor? Kartlar bir kere bakın aile içi dayanışmayı, aile içi birlikteliği, aile içinde birbirinize destek olmayı e, ve bu destek sayesinde kalp kırıklıklarınızı unutacağınızı, e, kendi kişisel sıkıntılarınızdan çıkacağınızı, e, tam bir aile gibi hissedeceğinizi söylüyor. Yani evliyseniz bakın eşle, çocuklarla belki daha böyle bir birbirinize kenetleneceğiniz bir süreç olacak. E, ya da anneyle, babayla, kardeşlerle daha böyle aile gibi hissedeceğiniz bir süreç olacak ve bu süreç e, size bazı kırgınlıklarınızı unutturacak. Fakat bütün bunlar olurken agresif enerjiye de dikkat diyor. Yani bir tık böyle bir agresif bir enerji var üzerinizde sevgili teraziler ya da olacak. Ee, öfkeyle kalkıp zararla oturmayın. Yani çabuk öfkelenme enerjiniz var. Ee, her zamankinden daha fazla olacak gibi görünüyor. Ee, ona dikkat edin. Ona karşı kendinizi e, bir korumaya çalışın. O öfkeyle kalkıp zararla oturmamak için e, öfkenizi kontrol altında tutmaya çalışın. Sadece kendiniz için yapmak istediğiniz bir şey var ama sizi kaygılandırıyor. Yani belki kendinize bir araba almak istiyorsunuz fakat e, ödeyebilir miyim kaygısı taşıyorsunuz. Belki işte bir kursa yazılmak istiyorsunuz ama başarabilir miyim? İşte bir sertifika almak istiyorsunuz. Ya başarabilir miyim, o sertifikayı alabilir miyim kaygısı taşıyorsunuz. Ee, işle ilgili belki yine benzer e, bir şey yapmak istiyorsunuz kendinizi ispatlamak için ama altından kalkabilir miyim kaygısı taşıyorsunuz. İlişki içinde geçerli olabilir bu. Ee, gereksiz kaygı, kendinize güvenin diyor aslında kartlar. Sen ne yapmak istiyorsan kendinle ilgili yaparsın. Bu gereksiz bir kaygı senin için. Ee, bu kaygı enerjisinden de kurtulmaya çalış ve o atman gereken adımı at diyor efendim kartlarımız.
Burada tek sıkıntı bir agresif enerjiniz, bir de sağlığınıza dikkat edin diyor kartlar. Şimdi böyle sağlıkla ilgili konuşurken hep çekinirim. Çünkü yanlış yerlere gidebilir diye. Burada sağlığınıza dikkat edin derken bakın kötü bir şeyden asla bahsetmiyor ama işte ne bileyim kronik rahatsızlığınız vardır, şeker gibi, tansiyon gibi. Bir, bir tık işte beslenmene dikkat et, bir tık onu bir dengelemeye çalış ya da e, salgın var şimdi, griptir, nezledir, oradan bir tık kendini korumaya çalış. E, böyle ufak tefek bazı sağlık problemleri yaşamamak için kendine dikkat et diyor. Yani e, dediğim gibi büyük sağlık probleminden Allah korusun asla bahsetmiyoruz ama ufak tefek e, rahatsızlıklar için de kendini korumayı e, korumaya davet ediyor aslında kartlarımız. Dilerim anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Ezan da başladı. Benim için de açılım burada bitti. E, dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.